Hayatımızdaki güven nesnelerini nasıl arttırabiliriz? İşte size bununla ilgili beş tane tüyo vereceğim. Hayatınızdaki güven nesnelerini arttırmak istiyorsanız ilk yapacağınız şey size en iyi gelen şeyi bulmak. Şimdi kendinizi kötü hissettiğinizde size en iyi ne geliyor? Sosyal ilişkiler mi? Fiziksel egzersiz mi? Birileriyle konuşmak mı? Birileriyle konuşmamak mı? Gidip resim yapmak mı? Kitap okumak mı? Arabanıza binip bir yerden bir yere amaçsıza seyahat etmek mi? Birincisi bunu bulmanız gerekiyor. Yani size en kötü hissettiğinizde ne iyi geliyor? Bunu bulacaksınız ve bunu mutlaka bir kenara not edeceksiniz. İkinci olarak kendinizi kötü hissettiğinizde hangi aktiviteyi yapmak ya da kiminle birlikte olmak ya da neyi yapıp neyi yapmamak size daha uzun süre iyi geliyor. Şimdi diyelim ki biraz önceki ilk örnekten başlayalım. Amaçsız da bir yerden bir yere arabanızla seyahat etmek size iyi gelen bir şeydi. İkinci olarak bunu ne kadar süre yapmak size iyi geliyor? Çünkü ölçülebilir ve sınırlandırılabilir olması lazım. Yani kendinizi iyi hissetmiyorsunuz diye Tekirdağ'dan Ağrı'ya kadar da araba sürmemelisiniz. Üçüncü olarak size iyi gelen şey, yani sizin güven nesneniz başkalarına zarar verecek bir alışkanlık mı? Veya size zarar verecek bir alışkanlık. Buna dikkat ediyorsunuz. Diyelim ki güven nesnenizi yaparken bundan ikincil anlamda birileri zarar görüyor. O zaman bu doğru güven nesnesi değildir. Yani temel ölçütünüz bulacağınız nesnenin, yani ögenin size veya bir başkasına zarar vermiyor olması gerekmektedir. Dördüncü olarak güven nesneniz sizin hayatınıza ne katıyor? Yani bir şey yapıyorsunuz ama bu yaptığınız şey size hangi beceriyi kazandırıyor? Hangi olumlu alışkanlığı kazandırıyor? Hayatınızda nasıl bir olumlu etki yaratıyor? Bunu bulacaksınız. Bunu göreceksiniz. Hayat faydasız şeyler üzerine değil, faydalı şeyler üzerine inşa edilen bir yapıdır. Hayat faydasız şeyler üzerine değil, faydalı şeylerin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir yaşam tarzıdır. O yüzden siz de olumlu bir yaşam istiyorsanız faydasız değil, faydalı şeyleri biriktirerek bir araya getirmeniz gerekiyor. Son olarak hayatınızdaki güven nesnesinin sizin hayatınızda ne kadar kalıcı olmasını istediğinizle ilgili bir değerlendirme yapın. Şimdi biraz önce verdiğim örnekteki araba sürme örneğinde hayatınız boyunca devam ettirmeniz çok mümkün olan bir durum değildir. Zaman zaman kullanabileceğiniz bir tekniktir. Ama uzun vadede kalıcı olarak sizin güven nesneniz nedir? Bunu bulmanız gerekiyor. Bu noktada kalıcı olması neden önemli? Çünkü güven nesneleri sizin hayatınızdaki yapı taşları oluşacak, sizin kişiliğinize katkı sağlayacak, yaşam dinamiğinizi oluşturacak ve sizin hayat çerçevenizi tamamlayacak. O yüzden mutlaka bu güven nesnelerinizden uzun vadede kalıcı olacak olanları içinden elemeli, seçmeli ve hayatınıza monte etmelisiniz. Evet değerli arkadaşlar, kendinize